Merhaba arkadaşlar. Ben e, ben Ahmet ve yanımda Mehmet var. Bugün sizlerle birlikte Survival'ın altıncı bölümündeyiz.
Evet, bugün otomatik farmlar yapacağız değil mi?
Evet.
Ee, beşinci bölüm çoğunlukla otomatik farmlar için e, kasıl otomatik. Abi sen anla.
Yani ge ben anlatayım hocam. Genellikle makine işine gireceğiz yani bugün.
Evet. Ee, sen benim fırınları ayarladın mı maden fırınlarını?
Evet, içeride hazır.
Tamam.
Burası da ne göçük bir yer ya. Ben arkadan toplayayım.
İçine bir e, patlattığımızdan dolayı.
He, Creeper'la bili.
Ee, şöyle birazcık odun alacağız. Çünkü bana çok fazla huni lazım olacak. Çevir şunları. Ee, sekiz tane huni lazım. Tam sekiz tane, tamam. Dur. Kaç tane demir lazım? bir, iki, üç, dört, beş. Normalde beş tane. otuz tane demir lazım. Yok, otuz, otuz beş, kırk. kırk tane demir lazım bana.
Mehmet ne yaptın kardeşim bize be?
Alo? Ama kanka bunu yaptıktan sonra e, daha hızlı pişireceğiz demirleri, hem de otomatik olacak. Bunu e, yani ismini verebilirim aslında değil mi? Sunucu, yani oynadığım bir sunucuyu. Beleşten reklamını yapayım. Seviyorum sunucuyu. Arkadaşlar Skyblock T C. Ben orada bu sistemi yaptım. Madenciden gelen kömürler ve demirlerle direkt otomatik pişiriyorum.
Biraz saçma kırdım ama olsun. Mehmet dikkat et.
Lan.
Sen de toprağa karışabilirsin yani. <laughs>
Şimdi sana bir toprağa karıştırayım, görürsün. Burada demiyorum onları çünkü ailevi bir kanal.
Arkana baksana be.
<laughs> Yakalayabiliyorsa yakala. <laughs> Neyse çıkayım dur. Bu arada arkadaşlar yetkimiz var çünkü bazen aa, şu yağmur gibi şeyler falan yağıyor.
Mehmet'in bilgisayarı öldürdüğü şeyler.
Aa ben sana şeyi atacaktım bilgisayarı.
Neyse ben iki dakikada çekip atayım sana, sıkıntı yok. Bekle. İki dakikada fotoğrafı çekip atacağım, gösterirsin. Bu arada bir yeri e, kapatacağım çünkü orada seri nosu falan var, onları gösteremem. E, telefonu alalım şuraya. Cüzdanım niye burada? Monitörü şimdi şöyle yaptık. Monitörü öyle yaparsam neyse dur.
Kanka ben galiba e, farmın hani benim şu full şey olanı var ya. Ben onu upgrade'ledim abi. Ben bunun yarısını yapabileceğim galiba benim buğday farmının.
Dur, ışığını açarsam kameranı. Bu arada seni tam dinleyemiyorum. Anlamışsındır. Zaten ses falan da geliyordur. Klavyeyi alayım buradan. Birazcık da monitörü şuraya doğru çekersem olur. Anahtarı da alalım şuradan. As, ama monitörün fişi tam orada. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız abi onu be?
Şimdi bir dakika.
Yatır.
Bir dakika düşünmeye çalışıyorum. sekiz blokluktu, ben onu on altıya on altılık yapıyordum. Yani on altıya on altılık değil de sekizlik yapacağım.
Şöyle.
Huniler desek fırlatıcı fırlatıcıydı. Fırlatıcıydı evet. Bir sürü su kovası. Ekstra masraf, ekstra masraf. Cephaneliğimiz cephaneliğimiz yetmeyebilir ya.
Dur.
elli dokuz demirimiz var.
Seri nosunun yazdığı yeri kapatıyorum. Nerede yazıyordu? Şurada. Ama orada da şey. Yani şöyle kapatırsam seri nosu da gözükmez. Mis. Bir dakika, fotoğrafını çekip göstereceğim sana. Arkadaşlara da gösterirsin.
Şimdi bir dakika. Kır burayı. Bir dakika şimdi.
Dur tam çekeyim.
bir sekiz on altı desek on altı oradan yetişir ya.
Tamam. Bu arada bilgisayar şu an açık zaten, dur.
iki üç dört beş altı yedi sekiz.
Ee, fotoğrafını çektim şimdi sana Discord'dan atarım. Düzelteyim şu monitörü falan.
bir iki üç dört beş altı yedi sekiz.
İyi. Kablosu oradan geçince kablosuna yazar, bozulur.
iki üç dört beş altı yedi sekiz.
Şöyle. Ahmet, e, benim kedim kulaklığımı yediği için gittim kendime pembe kulaklık aldım. Ne var, alamaz mıyım?
Mikrofonun uzaklığı nasıl?
İyi. Arkadaşlar da inşallah iyi gidiyordur da. Ahmet, e, aslında sen fotoğrafı atarsın.
Tamam.
Bana kırk tane demir getir. kırk.
Hesapladım, tam kırk tane falan lazım.
Kanka o değil de fırlatıcı lazım bana ya. Yay mı lazım?
Ee, fırlatı. Şimdi ne yapacaksın onu diye.
Fırlatıcı yapacağım sadece.
Hayır hayır, farm.
Ha şey, buğday farmını yapacağım.
Fırlatıcı değil, bırakıcı.
Fırlatıcı kanka.
Ne de fırlatıcı. Neyse. <laughs> Sen bana kırk tane demir versene.
Kanka kırk tane demir alacaksın da bana kalan
Hayır hayır, kulaklığımı yedi zaten. Kediye bak. Bu kedi U S B çoklayıcı yiyor.
al kırk.
Kanka ama ben otomatik fırın <laughs> yapacağım. O yüzden lazım.
İnşallah on- on dokuz tanesi bana yeter.
<laughs> Tam, tam
Senin ben bacağına.
<laughs> Dur azıcık daha odun lazım. Ulan odun da mı yok? Ha var. Şunları al. Ee,
Oh, sadece bir tane ok.
bu arada e, bun bir şey diyeceğim.
Ucu ucuna.
Ben bir şey diyeceğim.
Heh,
Ee, otomatik fırın yapıyorum ya. Ee, bunda ikide bir e, bir saniye sandığı toplanacak. Hani Minecraft'ta şöyle bir sistem ya, var ya, sen o fırının içinden almadıkça X P birikiyor ya onun içinde.
evet evet.
Bir anda bir an bir birden e, yüz level falan olursun. Tabi birazcık bırakmış olman lazım içinden.
Bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Üç kere fullersen üç kere e, toplanacak sandığı fullersen neredeyse bir yüze yakın X P veriyor sana. yüze yakın demeyeyim de elli tane falan. elli X P falan veriyor sana. Bence iyi. Kodum yan monitörümü yeme bari. O benim ilk monitör.
<laughs>
Her şeyi ye, onu yeme.
Şimdi Mehmet, ben bu Ka- kanka ben bunu bir tık yukarı mı yapıyordum yoksa direkt dibinden mi ateşliyordum?
Bana birazcık daha demir lazım.
Bence dibinden ateşliyordum diye hatırlıyorum.
Bilmiyorum. Ee, kanka ben bir fırına, fırın sistemine bakıp geleyim sun, öbür sunucuya geçip. Çünkü tam hatırlamıyorum. Bir bakayım. Ee, direkt login. Tamam.
Aa, bir tane arttı. üç, dört, beş, altı.
Skyblock. Bir dakika. En son ben nerede bırakmışım? Ha?
Hayır ya.
Is, slash isa. Ee, toprak döşemişim en son. Geç buraları.
Mehmet. Mehmet.
Efendim.
Alo efendim. Ne oldu? Anladım. Sen chatten konuşursun. Ee, üstten o, ar arkadan o. Ee, dur nerelere koyuyoruz onu? O şuraya, öbürü de oraya, tamam. Bir dakika geliyorum. Hı. Geldim. Şimdi şurada mikrofon sıkıntı oldu. Tamam, okey. Mikrofon açık. Ama dur bunu buraya kurmasaydım ya. Ama